Birinci parti. Ben size birkaç aydır bir şey anlatmaya çalışıyorum. Diyorum ki ya Erdoğan'ın artık başkanlık sistemini götürmesi mümkün değil. Bir daha seçilme imkanı ve ihtimali yok. Ne yaparsa yapsın, ister bugün seçime girsin, ister yıl sonunda girsin, ister iki bin yirmi altıda, ister iki bin yirmi yedide artık yüzde elli alamayacağını o da biliyor. Bütün anketler bunu gösteriyor. Bazı şeyler dibe vurduktan sonra pek kolay kolay öyle yukarı çıkmaz. Yani tekrar yüzde elliyi bulması çok zor. Ha işte onun için milli irade sözünden vazgeçti. Bana göre tek kurtuluş yolu var. Erdoğan ve A K P'nin esas yöneten kadrosu. Milletvekillerini demiyorum. Esas saraydaki ekip var ya işte, ha, onların tek kurtuluşu parlamenter sisteme geçmek. Erdoğan her an Özgür Özel'e gel o zaman kardeşim geçelim parlamenter sisteme diyebilir. Çünkü çok sıkışmaya başladı. Bakın bir yirmi milletvekili istifası olayı var. Nedir bu? Anayasamıza göre Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yüzde beşi boşalırsa, yani altı yüz milletvekilinin yüzde onu altmış, otuz, otuz ve üstü milletvekili boşalırsa seçimlerden otuz ay geçtikten sonra ve bir kereye mahsus olmak üzere ara seçim yapılıyor boşalan yerlerde. Şimdi zaten yedi sekiz boş var. C H P'de yirmi beş otuz kişiye yakın istifa ederse ki herhalde bunları kendi en güçlü oldukları yerlerde seçerler. O zaman bir ara seçim kararı alınabilir anayasa gereği. Ha, işte o en büyük kamuoyu araştırması olacak. Şimdi bugün kamuoyu araştırmaları yapılıyor. E ben daha görmedim kasıtlı iki tane anket dışında C H P'nin ikinci parti olduğunu ya da A K P'nin hep yükseldiği bir anket yok. Yani A K P hem gerileyen hem de artık ikinci parti konumunda. E bu koşullarda bir seçime gidilirse bu gerçek bir ana e, anket gibi algılanacağı için, çünkü sonuçlar gerçek olacak. A K P iyice demoralize olabilir. O halde Erdoğan yapacağı en doğru hareket kendi açısından parlamenter sisteme geçmek. Daha önce anlattım. Onun kafasında bir de yedi yıllık Cumhurbaşkanlığı var. Yani parlamenter sisteme geçersek Cumhurbaşkanlığı seçimini de artık halka bırakmanın anlamı yok. Çünkü halk seçtiğinde e bu sefer seçilen kişi e, halk bütün partilerden fazla bana oy verdi. Yani yüzde elli oy verdi. Çünkü o zaman şimdiki gibi kavga dövüş olmaz. E, Cumhurbaşkanı sembolik olacak. Fakat halk seçtiği için kendine bir siyasi güç de vehmediyor ya da yüklüyor. E, her şeye karışırım diyor. İşte onu da önüne geçmek için parlamenter sisteme dönünce Cumhurbaşkanı da eskiden olduğu gibi yine parlamentonun seçeceği, yedi yıllığına bir kereliğine seçeceği Sembolik görev. Yani devletin başı, başkomutan, işte bakanları, başbakanı atayan, bakanları onaylayan, işte elçileri atayan falan, yani bugünkü yetkilerinin falan hiçbiri tabii yok. Sembolik, partisiz, böyle bir parti üyesi falan olmayacak. Buna geçmiş. İşte Erdoğan bunun için de bir önlem aldığı düşünülüyor aldığım bilgiye göre. Diyor ki parlamenter sisteme geçelim, hemen iki bin yirmi beşte de seçim yapalım. Ama benim kazanılmış hakkım var. Sorun da olmasın diye iki yıl uzatma verelim. Bir kereliğine mahsus. iki bin otuzda bitsin. iki bin otuzda zaten yeni seçim gelecek. Yani bu sene seçim yaparsak. Ha, Erdoğan ve ekibi o beş yıl içinde kendilerini unutturabilir. Yani halktaki şu anda öfke ve büyük bir heyecanla hani işte hesap sorulacak, onlar da yargılanacak falan gibi laflar var ya. Ha, onların da olabildiğine azalmış olduğunu düşünürse beş yıl sonra Erdoğan da gönül rahatlığı içinde görevi bırakır gider. Bir şey de olmaz. Ha, baktı ki hayır, öfke devam ediyor. Ha, o zaman partisinin başına geçer, parlamentoya girer. Gene birinci parti olmaya çalışır. Plan bence bu. Onun için Erdoğan göğsünü gere gere ben milli irade, milli iradeye uyacaksınız falan diyemiyor. Ne diyor? A K P birinci. Çünkü C H P o kadar çok tekrarlıyor ve o kadar çok anket yapılıyor ve her ankette C H P birinci çıkıyor ki A K P'li seçmen de demoralize oldu. Onun da buna ihtiyacı var. Ya sen onlara inanma kardeşim, biz gene birinci partiyiz, sen hiç merak etme falan havasında olmak durumunda ama perde arkasında olan bu. Çok sıkıştılar. Ha, şu işte şu arada bu belediye başkanlarıyla falan biraz oynar ama bana göre o da işte bunun pazarlığı için yapılıyor gibi geliyor. Yani C H P'yi sıkıştırırsın, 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 bir anlamda çaresiz kalır. Gel parlamenter sisteme geçelim. O zaman o da der ki kardeşim bu saçmalığı da bitirelim. O zaman belediye başkanları ya da işte diğer bürokrat falan filan olanlar yargılanır ama tutuksuz yargılanacak diye herkes de serbest bırakılır. Türkiye bir nefes alır. Ondan sonra da buradan seçime doğru gidilir. Olay bu. Bu olur mu? Bakalım hep beraber göreceğiz. Şimdi bugünün bir şeyi de dün yaşadığımız bu Ayşe Barım olayı. Ona da bir iki şey söylemek istiyorum. Ya Ayşe Barım neden hapiste kardeşim? Ayşe Barım sanatçıların menajeri. Neymiş efendim? Gezi olayları sırasında telefon mesajı atarak sanatçıları Gezi'ye çağırmış. E, çağırmış, ne var? Herkes birbirini çağırdı. Milyonlarca insan Gezi direniş sırasında birbirine mesaj attı, konum attı, yer bildirdi, burada izledi, şurada buluşalım dedi filan. Şimdi bu niye? Ha, daha önce esas Ayşe Barım'a tabii yapılan A K P'nin sanatçısı yok. Ama parayla kandırdığı, yanına aldığı sanatçılar var. Aynı gazeteciler gibi. Bastırıyorlar parayı. Fakat yetmiyor işte. Onları da izleyici çok sevmiyor. Gene sevilen sanatçılar dizide, sahnede sevilenler. A K P'ye pek sıcak bakmayanlar. E Ayşe Barım da bütün bunların menajeri.
Ele geçirmek istiyorlar. Çünkü dizi sektörü dışarıda acayip para ediyor. Bu Türk dizileri bakmayın, bu televizyonlardan bir şey kazanmıyorlar. Onları yurt dışına satıyorlar. yüz altmış sekiz ülkeye dizi satıyoruz. Ve çok büyük bir para. A K P ona da ortak olmak için Ayşe Barım'ı devreden çıkarmak istiyor. Fakat sade menajer işte onu kayırdı, bunu kayırdı ile olmuyor. Kadının üzerine yapıştırdılar. Devleti yıkmak, hükümeti yıkmak yeni suç o biliyorsunuz. Şimdi acayip bir karar. on iki tane sanatçı saymış, diyor ki bir dahaki duruşmada bunlar yakalanarak getirilecek. Yani zorla getirme. Ya zaten onların hepsi oradaydı. Yani dün adı sayılan neredeyse o on iki sanatçının hepsi duruşmayı izlemek üzere geldiler ve gözyaşlarıyla da ayrıldılar Ayşe Barım serbest bırakılmayınca. Bu zorlamaları anlamıyorum. Yani bir de böyle zorla getirecek. Yandaş yalaka medya takımı da o uçuyor artık, işte bunlar zaten işte C H P'nin adamları, bunlar devleti yıkmak için gezi olayı falan filan bir şeydir, gırla gidiyor. Bu linç kampanyasından kurtulamıyoruz. Her an, her fırsatta saldırıyorlar. Dün gene saldırıyor. Ya kardeşim anlattığım olay on iki askerin şehit olması. Kimsenin dikkat etmediği bir şeyi anlatıyorum ya. Diyorum ki bak işte bu nasıl oluyor üç yıl sonra filan. Oradan bu zibidiler tutuyorlar, bir cümle çekiyor. Gene dine hakaret etti diyor. Lan ne utanmazlık bu. Hele bir kadın var. Kendine yazar süsü veren, işte A K P'den beslenenlerden. Saçı başı açık, gayet modern, elinde içki bardağıyla gezebilen ama böyle bir hak savunucusu falan gibi gene bana saldırmış. Kaçtır yapıyor, cevap da vermiyorum. İlk defa verdim çünkü utanmaz bir kadın. Anında hedef göstermeye. İçişleri Bakanı görmüyor musun? Bak dinimize hakaret ediyor, alın bunu içeri. Lan bu kadar artık utanmazlık olmaz. Ya nedir içinizdeki bu kin, nefret, öfke? Kime ya, kime? Nedir derdiniz? Gene bunlar böyle. Onun için yani fazla da şey yapmak istemiyorum. Çünkü hakikaten artık nereden geleceğini anlamıyorsunuz. Oradan bir tane zibidi çıkıyor. Aradan böyle cımbızla iki kelimeyi yan yana getiriyor. Din düşmanı diyor, devlet düşmanı diyor, Erdoğan'a hakaret diyor, bilmem ne bir şey. Başınıza iş açabilirler. Ya bir de bununla uğraşmak zorundasın. Bu hayasızların bu saldırılarına da karşı koymak zorundayız. İşimiz yani çok zor. Çünkü linç kültürü var bunlarda. Ahlak yok, vicdan yok, namus yok. Hiçbir şeyleri yok. Paraları alıyorlar, saldır, atıl kurt, atılıyorlar. Bu kadar. Onun için e, bugün bu kadar diyorum. E, tatil de başladı. İşte dediğim gibi kıyafet falan biraz artık e, böyle götüreceğiz. İşte gittiğim yerlerde yer bulduğumda işte birkaç gün kaldığım yerde aynı yerden yaparız. Ee, yine saat yedide, yarın sabah da saat yedide birlikte olacağız. Ee, ben de işte gece bir saatte bunları hazırlamış olacağım. Ee, Bu kadar. Lütfen beğeni tuşuna basmayı ihmal etmeyin. Katıl butonuyla bana destek verirseniz de çok sevineceğim. Çünkü hakikaten artık alanımız çok daraldı. Nefes alamayacak durumdayız. Sizin için hiçbir külfeti olmayan çok küçücük bir katkı. Onlar bir araya geldiğinde benim en azından bu yayınları sürdürebilecek kadar güçlü olmamı sağlayabilir. Onun için desteklerinizi de lütfen ihmal etmeyin diyorum. Yarın sabah yine saat yedide buluşmak üzere. Hepinize iyilikler diliyorum. Bu arada dışarıda kırk derece kanter içinde kalıyorum. <laughs> Yani dışarıda çeksem daha beter. Klimaya rağmen burada kanter içinde kalıyorum. <laughs> Hani o durumu da görüntüyorum. Yarın sabah görüşmek üzere. Hoşça kalın.